Kaşların arasına domdomu kurşun değdi. Do <laughs> Ali Kemal var ya, eskiden zaten çirkindin, şimdi iyice çirkin oldun. Tam bir Alpaçazino oldun, Alpaçazino.
Bak Cemile senin bu halinle kesin beğenmez, evlilikten yırtarsın Ali Kemal.
Bakayım.
Ha.
Dur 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 dur. Bir de bunu ta...
E, bak, bakayım, bak bakayım.
Ha.
<laughs>
Oy, ola bu ben miyim?
Bak, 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 bak.
İyi günler.
İyi günler hanımefendi. Taksi mi lazımdı?
Otur oğlum, otur. Taksi şoförü olan benim lan. E, buyurun hanımefendi, taksi mi lazım?
Ali Kemal sen misin?
Oo, Ali Kemal benim hanımefendi. Buyurun. Acaba tanıyor muyum sizi?
Hatırlamadın mı beni Ali Kemal?
E, hatırlamadım hanımefendiciğim de e, ben sizin gibi bir bayanla tanışmış olsam hiç unutur muyum? E, kimsiniz acaba?
Ben ilkokul arkadaşın Cemile.
He, şu bizim bıyıklı Cemile sen misin? K Uy Cemile.
Oy, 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 oy.
Cemile kız sen büyümüşsün de ne kadar güzel olmuşsun böyle kız.
Keşke ben de senin için aynı şeyleri söyleyebilseydim Ali Kemal. Sen büyüyünce aksine çok çirkinleşmişsin. Kusura bakma ama ben senin gibi çirkin birisiyle evlenemem. İyi günler.
Uy, Cemile Cemile bak kız ben Ali Kemal bak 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 bunların hepsi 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 makyaj.
Sen niye makyaj yaptın peki?
Ee, şeyden dolayı makyaj yaptım. Hani sen böyle küçük gene böyle erkek sanaydık senin bıyıkların falan vardı ya. Sen şimdi buraya gelince beni beğenme evlenme diye.
Demek öyle. Senin gibi üçkağıtçı biriyle işim olmaz benim. Ayrıca makyaj yapmana da gerek yokmuş. Yeterince çirkinsin zaten. Hadi iyi günler.
Gitti bizim karı.
Geçmiş olsun.